فرش التراب يضمني وهو غطاء.
Hastalık neredeyse doktor orayı tedavi eder değil mi? Bir doktorun hastalıklı yeri bırakıp başka bir yeri tedavi etmesi makul müdür? Abestir. Davetçi de bir doktor diyebiliriz. Yani davetçi de toplumun hastalıklarının doktorudur, tabibidir. Dolayısıyla hastalık neredeyse onu tedavi etmesi gerekir davetçinin. Mesela trafik kazası oldu yakınınızda. Baktınız ki adam çok kötü şekilde yaralanmış ve ciddi anlamda kan kaybediyor. Aynı zamanda bu adamın kolu da kırılmış. Şimdi kan kaybeden bu adama siz kanını durdurma tedavisi mi uygularsınız? Yoksa bir an önce kolunu işte tahtalarla sarıp alçıya alma tedavisi mi uygularsınız? Hangisi önceliklidir? Elbette ki kanını durdurma tedavisi önceliklidir. Zira sen eğer bu adamın kanını durdurmazsan fazla değil, en fazla 10 dakika yaşar. Ama kolunun kırılması tamam önemli bir şeydir. Biz önemsizdir demiyoruz. Fakat 2 gün sonra olsa da olur. Bir ay sonra olsa kırarlar, yeniden yaparlar. Bu böyle basit bir işlemdir. Öbürünün yanında çok basittir. Ama kan kaybının en fazla 10 dakika müsaadesi vardır. Adam ölür. Dolayısıyla kan kaybeden bir adamın kırığıyla uğraşmak ne kadar abes ve saçma ise tevhidi bozuk olan bir adamın amelleriyle uğraşmak o kadar bozuk ve batıl bir iştir. Bakın kardeşler, bu çok önemli bir nokta. Biz dedik ya, toplumun tabipleri olacağız. Davetçiyiz çünkü İslam davetçisiyiz inşallah. Toplumun hastalıklarını tespit edip neşteri tam yaranın üzerine vuracağız. Eğer böyle yapmazsak Allah korusun peygamberlerin yolundan sapmış oluruz. Hemen bir örnek daha vereyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme insanlar geliyor. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, en faziletli amel hangisidir? Diyor ki gece namazına kalkmandır. Bir başkası geliyor, yemek yedirmendir. Bir başkası geliyor, oruç tutmandır. Bir başkası geliyor, ana babana iyilik etmendir. Bir başkası geliyor, cihada gitmendir. Bir başkası geliyor, işte 17 tane, yanlış hatırlamıyorsam İbn Hacer 17 diyor. 17 tane böyle farklı madde zikrediyor Resulullah. Hangi sorunun cevabına bunu söylüyor? En faziletli amel hangisidir? Yani 17 tane farklı faziletli amel mi var? 17 tane amel birbirinden daha faziletli olamaz. Neden Resulullah böyle bir şey söyledi? Ulema diyor ki kardeşler, insanların eksikliğine göre Resulullah böyle dedi. Adam sabaha kadar uyuyan birisi. Resulullah diyor ki gece namazı kıl. Senin için en faziletli amel bu. Öbürü ana babasına karşı saygısız. Ona diyor ki ana babana saygılı ol. Öbürü cimri. Kimseye bir şey vermiyor. Resulullah diyor ki git yemek yedir.
Öbür adam işte cihattan kaçıyor, ona diyor ki git cihada. Yani insanların eksik olduğu şey neyse Allah Resulü onu öne çıkararak onun faziletli olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bugün bizim insanlarımızın eksikliği sadaka vermemeleri, oruç tutmamaları, namaz kılmamaları filan değil. Bugün bizim insanlarımızın eksikliği La ilahe illallah'ı bilmemeleri ve Allah korusun Allah'a şirk koşmaları. Bu nedenle bizim bunların amelleriyle uğraşmamız abestir. Resulullah'ın metoduna terstir. Bunlar için en faziletli şey şirklerinden bir an önce arınıp Rablerine ibadetlerinde birlemeleri, tevhid etmeleridir.